Bundan bir tane daha örnek verdikten sonra son olarak iki kare farkı ifadeler kalmış oluyor. Bunda yani diğer ilk ikisinden bu birazcık daha farklı. Farklılık da şu. İki kare farkı nasıl oluyor bakalım. Şimdi iki kare farkı dediğimiz zaman şunu anlayacağız. X kare eksi y kare biçimindeki ifadeler anlayacağız. Ne anlarız? X kare eksi y kare biçimindeki ifadelerden bir artılısı bir eksilisi olacak biçiminde ayrılır diye anlarız. Yani mesela a kare eksi b kare diye bir ifade gördük. Burada birincinin karesi şurada anlatayım ya da a kare eksi b kare şeklinde ifade. Şimdi burada birinci ifade bu iki terimlidir. Diğerlerinin sonuçları üç terimli çıkar. Bunun sonucu iki terimli olacak şekilde çıkacaktır. Burada birinci kimin karesi? A kare A'nın karesidir. İkinci ifade burada B kare, ikinci ifademiz B'nin karesidir. O zaman A kare eksi B kare ayırırken A eksi B çarpı A artı B olacak biçimde ayırabilirim. Bu daha belirgin olur sorularda. Nasıl olur mesela? Şöyle bir ifade gördünüz. 2A eksi 3 çarpı 2A artı 3 biçiminde bir çarpım gördünüz. Yani bir eksilisi bir artılısı. Şimdi ikisinde de artılı olsaydı 2A artı 3 çarpı 2A artı 3 görseydik bu hangisine benzerdi? 2A artı 3 çarpı 2A artı 3. Şuna benzerdi. Değil mi? Şurayı şöyle bir temizleyeyim tekrardan. Bakın. Şimdi aradaki farkı görmek açısından söylemeye çalışıyorum. Şimdi elimizde mesela 2A artı 3 çarpı 2A artı 3 görsek. Ya da 2A eksi 3 çarpı 2A eksi 3 görsek. Ya da 3 tane farklı ifade gördük. Şimdi arkadaşlar bunlardan birincisi bu nedir? 2A artı 3 çarpı 2A artı 3. Bu şudur. 2A artı 3'ün karesini al demektir. Bu ne? Birinci öğrendim. Birinci maddedir bu. Değil mi? İki terimin toplamının karesi. İki tane terimin toplamı var. Bunun karesi. Bunun karesini almayı şimdi öğrendik. İkinci olarak 2a eksi 3 çarpı 2a eksi 3. Bu da 2a eksi 3'ün karesidir. Bu nedir? Bunu nasıl öğrendik? İki terimin farkı var burada. O da nerede öğrendik? İkinci maddede öğrendik.
Şimdi burada bu sefer bir artılısı var, bir de eksilisi var. Bu ne bu oluyor, ne birinci gibi oluyor. Çünkü iki aynı sayı yok. Ne ikinci gibi oluyor. Bu sefer başka bir şeye benzeyecek. Bu neye benzeyecek bakalım. Hiçbir şey bilmiyorsak çarparız. 2a eksi artı 3 ile 2a eksi 3 çarparız. 2a ile 2a'yı, sonra 2a ile eksi 3'ü, sonra şununla şunu, sonra da bununla bunu. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci tek tek çarpılır. 2a ile 2a'yı çarptım. 2a çarpı 2a 4a kare yaptı. 2a ile eksi 3 çarptık. Eksi 6a yaptı. Birinci ile işim bitti. İkinci geldim. 3 ile 2a çarptım. 3 çarpı 2a artı 6a yaptı. 3 çarpı eksi 3 eksi 9 yaptı. Bakın bunlar biri eksili biri artı olduğu için otomatik olarak ortasındaki sayılar, cebirsel ifadeler yok oldu. 4a kare eksi 9 biçiminde ayrılmış oldu. Bu da şu anlama geliyor. Bakın 2a artı 3 ile 2a eksi 3 çarpıldığı zaman bu ifade şuna benzer. 2a artı 3 ile bir eksilisi bir artılısı çarpılıyorsa bu toplamı, bu da farkı şeklinde ifade gördüğüm zaman tek tek çarpıla çarpıla yaptığım zaman ortasındaki ifade bunların yok oluyor. Yok olduğu için de şöyle bir şey oluşuyor. Sanki 2a artı 3 ile 2a eksi 3 çarparsam 2a'lar çarpılır. 2a çarpı 2a yapar 4a kare. Bir de artı 3 ile eksi 3 çarparsanız 3 kere eksi 3 eksi 9. Yani uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Birincilerle birincileri, ikincilerle ikincileri çarparsınız. 4a kare eksi 9'a ulaşırsınız demek istemiş. Bunu kısa olarak not alabiliriz. Şimdi orada bir girişten sonra ne öğreneceğiz ona bakalım. Şuraya bakalım. Örnek vermiş. Üçüncü maddedeyiz. Üçüncü madde 2x artı 3y çarpı 2x eksi 3y. İster tek tek çarparsın. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, birinci ile ikinci, pardon ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. İster tek tek çarparsın. İstersen de Şimdi aynı ifade bunun şuna benzediğini keşfedebilirsin. Şöyle dersin. 2x a olsa 3y b olsa burada a artı b var. 2x a olduğu için 3y de b olduğu için burada da b var. A artı b çarpı a eksi b biçiminde ifade gördüğüm zaman ne öğrendim ben? A kare eksi b kare şeklinde yazılabiliyor. O zaman hemen yazarım. A'nın karesi. A dediğim neydi? A dediğim 2x'ti. B dediğim neydi? O da 3y'ydi. A'nın karesi 2x'in karesi yapar 4x kare. B'nin karesi yani 3y'nin karesi o da yapar 9y kare. 4x kare eksi 9y kare biçiminde yazılabilir bu örnekte. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi mesela son olarak şu örnekleri vermiş. 2a artı b'nin karesi. 2a artı b'nin karesi demiş. Şuradayız. Burada kare yerine verilmesi gereken sayı nedir demiş. Cevabı da vermiş. Şimdi biz yapalım. Nasıl yapıyorduk bu? Bu iki toplamın karesiydi. Yani birincinin karesi. Bu birinci, şu da ikinci. İki toplamın karesi. Birincinin karesi ne yapar? 2a'nın karesi. Yani 4a kare. Artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Yani 4a kare artı 2 kere 2 4, 4ab artı b kare yapar. 4a kare artı 4ab artı b kare. Burada verilenler 4a kare var, b kare var. Verilmeyen 4ab. Onu eklemesi gerekiyor. İkinci olarak örnek ne vermiş? 3x eksi 4y'nin karesi. Şimdi ne yapacağız? Birincinin karesi yani 3x'in karesi. Eksi olduğu için eksi dedim. Eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin yani 4y'nin karesi. Arkadaşlar. Şimdi bunları düzenlersem birincinin karesi 9x kare eksi 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 xy artı ikincinin karesi 16y kare olacaktır. Burada ne verilmiş? 9x kare verilmiş. 16y kare verilmiş. Eksi 24xy yani burası verilmemiş. O da oraya eklenecektir.